Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bosch kombi tahliye borusundan su damlatıyor. Ee, bunu nasıl düzeltebileceğinizi, çözüm yöntemi neler sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Bosch kombinin tahliye borusunu kontrol edin ve gerekirse temizleyin. Tıkanıklık devam ederse uzman bir teknik servisten yardım almanız gerekiyor. Burada iç aksamdaki bazı sensörlerde e, arıza meydana gelmiş olabilir ve bu da işte tahliye borusundan su damlamasının en büyük sebebidir. E, bu arızanın net olarak tespitinin çözümünü Bosch kombi yetkili servisi yapacaktır. Siz kullanıcı olarak eğer tahliye borusu e, işte ne bileyim balkonda vesaire ise o zaten akacaktır ama iç tarafta bulunuyorsa bir kova koyup e, Bosch yetkili servisleri gelene kadar bekleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.